Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom, bu yüzden çok heyecanlıyım. Eğer yani kekeleme falan yaparsam e, beni affedin. Bu videomuzda sizlere Ekim ayı favorilerini göstereceğim. Çok uzatmadan isterseniz başlayalım. İlk olarak şöyle bir tane e, çok tatlı kolyemiz var. Bu içine e, şey koyulabilen, burada annem ve babanın resmi falan var. Çok güzel, uzun da. Ben bunu yazlıktan almıştım. beş lira falandı. Küçük olduğu için şuraları falan da kararmış. Böyle. Sonra e, şöyle Landoliv adlı e, bakım kremimiz var. Bu el ve vücut için. Pek gözükmüyor ama. Hand ve body. Burada da Türkçesi var. El ve vücut. Çok azıcık okunuyor ama işte. Heh. Evet. Pek kameram iyi değil. Odaklamıyor. Şöyle. Ben bunu kullandım. Çok seviyorum. Çok çok çabuk emiyor. Zeytinyağlı. Hem zaten kış ayına girdiğimiz için hmm, çok da gerekli buluyorum ben böyle bir şeyi. Ee, sonra şöyle bir tane vazelinimiz var. Ben bu vazelini elim, elim yani kış aylarında sürüyorum. Ben vazelin nasıl işe yarıyor söyleyeyim. Bazıları bilmiyordur ama ben yine söyleyeyim. Çatlaklar falan olursa dudağınıza falan oraya sürülüyor. Çok da güzel kokuyor. Bu da marketlerde falan satılıyor. üç tane oje, üç tane oje e, gösterdim sizlere. Ben neden açık oje seçtim? Çünkü zaten sonbahardayız. Sonbaharda da açık renkler iyi gider. O yüzden şöyle ilk olarak Flormar'ın gözükmüyor ki üç yüz on numaralı mat beyaz ojesi. Ben bu ojeyi çok seviyorum. Bu bu ayda çok kullandım. Yani çok beğeniyorum. Sonra böyle altın sarısı pastelin bir ojesi var. Bunun numarası yüz on iki. Pek gözükmüyor ama Böyle bir şey var. Pastel içinde simleri var, altın sarısı. Aslında bu şey şeffaf, içinde çok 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 sim var. O yüzden böyle şey şeffaf gibi gözükmüyor. Ben çok sevdim bu ojeyi. Sonra sonra bir ara bunun da bu renk çok modaydı. Herkes almıştı. Ben de o yüzden bu rengi aldım. Açamadım. Kurudu çünkü. Çok güzel. Yani birazcık kahverengiyle gri'nin karışımı gibi harika bir rengi var. E, Rhapsody bir markası bu. Ben çıkarılmış. Aslında ben çıkardım. Pek böyle bazen çıkarıyorum kıydıklarıma, şeylerime falan. O yüzden. Sonra şöyle bir tane rolonumuz var. Şöyle gözükmüyor. Rexona'nın çok güzel kokuyor. Fresh kokuyor. Ben bunu neden seçtim? Zaten okul ayındayız. Ve ben yani hani hep böyle ter falan kokuyor. Beden eğitiminde olsun, okulda olsun. Ben bunu hep sürüyorum ve hiçbir ter kokusu falan da gelmiyor. Ter de olmuyor. Yani çok iyi, işime yarıyor bu. Rolon deniliyor herhalde. Çok güzel bir ürün. Sonra şöyle Destiny markasının Fresh ve Fresh deodorantı var. Sprey deodorantı var. Adından da belli olduğu için fresh kokuyor. Çok güzel kokuyor. Hafif bir rengi, ay renk diyorum, şey var. Ee, kokusu var. Gün boyu etkili diyor. yirmi dört saat. Hani ben bir kağıtta denemiştim bunu. iki üç gün kaldı ama insan vücudunda ne kadar kalır bilmiyorum. Yani bir iki saat herhalde kalıyor. Bugün sürdüm zaten. Bir yere gitmiştik. İşte sonra geçtim. Yani bir iki saat en fazla. Yalan, yani yalan söylüyorlar. Aldatıyorlar. Ve çok güzeldi şişesi. Sonra parfümlerden gidelim. Şunları da şuraya koyalım. Sonra böyle Doris Parfüm adlı bir parfümümüz var. Bu açık parfüm. Bu parfümü de çok seviyorum. Şeker kokuyor. Ben zaten şeker kokulu parfümleri çok seviyorum. Bu da çok güzel kokuyor. Açık parfüm bu. Yani bunu her yerde bulamayabilirsiniz. Sadece Loris Parfüm adlı mağazalarda var. Numarasını da söyleyeyim. Gözükmüyorsa K otuz üç birazcık gözüküyor.
Çok olmasın dakikamız da. Sonra böyle bir tane, şunları şuraya koyalım. Böyle bir tane kalem kutumuz var. Ben bu kalem kutuyu çok seviyorum. Şeyde kullanıyorum. Okulda kullanıyorum. Şimdi yıkadığımız için çok da güzel kokuyor. Yıkadığımız için daha koymadım, şey yapmadım. Ay, burnu falan da çok büyük. Çok tatlı. Kuzu herhalde bu. Şurada bir tane çiçeği var. Böyle bir tane kuyruğu var. İçi şöyle. Çok tatlı. Bunu kırtasiyelerde satılıyor. on on bir, on on bir liraya falan. Sonra işte böyle bir tane Watsons'ın bir lip balm'ı var. Ben bu lip balm'ı çok seviyorum. Her yani Ekim ayında kullandım. Evet, Ekim ayında kullandım. Çok güzel kokuyor. Mentollü bu. Ben bunu bir milyona almıştım. İndirimli fiyatıydı herhalde. Çok seviyorum ben bunu. Şunu da şuraya koyalım. Çok seviyorum ben bunu. Ee, Watsons'ta satılıyor. Mentollü, dudağınızı biraz yakıyor. O da iyi bence. İşte sonra şöyle Nivea'nın bir tane ballı lip balmı var. Bu benim seçimim. Ben bunu da çok seviyorum. Zaten en çok lip balm olarak bunları seviyorum. Çok güzel, ballı, bal kokuyor. Hmm, rengi falan da bal rengi. Dudağı yumuşatıyor ve nemlendiriyor. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Şey, ben bu videoyu çekerken çok eğlendim. Siz de eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın.